Herkese merhabalar. Bugün tip 3C diyabetten bahsedeceğiz. Özellikle tip 2 diyabetlilerin mutlaka dinlemesi gerekir. Çünkü birçok tip 2 diyabet olanlar aslında tip 3 ama yanlış teşhis konulmuş olabilir. Onunla ilgili detayları açıklayacağız. Tip 3C aslında ilk kez belki duyduğunuz bir diyabet türü olabilir ama diyabetlerin yaklaşık %5'ini 10'unu oluşturuyor. O yüzden mutlaka dinlemek lazım. Diyabette bir salgın gibi büyüyor. Yani %10 gözükse bile bu çok büyük bir rakam. Tip 3C nedir? Kimlerde görülür? Tedavisi nasıl farklılıklar içerir? Tip 2 diyabetlilerden tip 3C'nin hangi durumlarda farklılık gösterir? Hepsini inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi pankreasın iki fonksiyonu var. Biz normalde insülin salgılayan fonksiyonunu biliyoruz. Yani insülin salgılamayla ilgili. Ama bir de egzokrin dediğimiz bir fonksiyonu var. Yani sindirim enzimlerini salgılıyor. Amilaz gibi, lipaz gibi veya kemotripsin gibi bir takım enzimler var. Onları salgılıyorlar. Tip 3C'de hem insülin fonksiyonu hem de bu enzim fonksiyonu eksik oluyor. Egzokrin dediğimiz enzim fonksiyonunda problem var. Şimdi eğer tip 2 diyabetlisiniz, sadece insüline yönelik bir tedavi görüyorsanız, enzime yönelik görmüyorsanız tedaviniz eksik kalmıştır ve teşhis yanlış konulmuştur demektir bu. Tip 3C diyabet pankreasın bu fonksiyonlarından bozuk olduğu için, sindirim fonksiyonu ile ilgili de problemler oluşturduğu için bunun biraz daha dikkatli incelenmesi lazım. Bu durum genellikle yani tip 3C kronik pankreatitte, akut veya tekrarlayan pankreatitte, pankreas ameliyatı geçirenlerde veya pankreas tümörü olanlarda görülüyor. Araştırmalar tip 3C diyabet vakalarının yaklaşık %80'inin geçmişte bu gibi pankreas rahatsızlıklarının olduğunu gösteriyor. Peki neden diyabet tip 2 diyabet zannediliyor? Bu tip 3C tip 2 diyabetle çok sık karıştırılıyor. Araştırmalara göre tip 3C diyabet hastalarının %90'ı yanlışlıkla tip 2 diyabet tanısı alıyor. Çünkü bunda da kan şekeriniz yükseliyor, yaşınız genellikle 40'ın üzerinde, insülin direnciniz olabilir, obezite eşlik olabilir ama eğer pankreasınızda yapısal bir hasar varsa bu çok daha farklı bir durumdur. Tip 2 diyabet deyip geçmemek lazım, tip 3'e yönelmek lazım. Peki ne zaman şüphelenmeliyiz tip 3C diyabetten?
Daha önce pankreatit geçirdiyseniz, pankreas ameliyatı olduysanız, sindirim problemleriniz yani ishal, yağlı dışkı veya kilo kaybınız varsa, yeni tanı aldıysanız ve yani tip 2 diyabete yeni tanı aldınız ve 50 yaşın üzerindeyseniz ve özellikle ailede diyabet yoksa ama sizde çıktıysa tip 3C'ye yöneliyoruz. Peki neden önemli? Tip 2 diyabet için verilen ilaçlar yetersiz kalabilir. Sindirim enzimi desteği gerekir tip 3C'de. Daha hızlı hipoglisemi gelişebilir. Diyabetin seyri daha kırılgan, daha agresif olabilir. Besin emilimi bozulur, vitamin eksiklikleri olabilir. Bunları da yerine koymak lazım. Yani hem kan şekeri hem de sindirim sistemi birlikte yönetilmesi lazım bu tip 3C'de. Peki, bu arada eğer yayını beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Nasıl tanı konuruz? Abdominal ultrason dediğimiz veya MR veya BT ile pankreasın yapısal durumu gözlenir. Çünkü burada pankreasın yapısal bir sorunu mevcut. Sindirim enzimi testi olabilir. İşte örneğin dışkıda elastaz 1 gibi sindirim enzimlerinin testleri olabilir. CA19-9 gibi tümör belirteçleri olabilir. Veya otoimmünite testleri tip 1 ayrımı için yani tip 1 ile de karıştırılabilir. Özellikle şunu da söyleyelim, tip 1 diyabetlilerin işte 30'lu 40'lı yaşlarda da tip 1 diyabet teşhisi konulabilir. Oradan ayırmak için de otoimmünite testi yapılabilir. Özellikle bir endokrinolog ve gastroenteroloğun beraberce burada birlikte çalışması gerekir. Peki tedavisinde farklılıklar var mı? İnsülin veya oral antidiyabet ilaçları insülin eksikliği olduğu için burada da alınabilir. Ama pankreatik enzim takviyesi yani pankreatik lipaz alınabilir. Dengeli beslenme ve B12 vitamin desteği olabilir. Başka vitaminler eksikse, çünkü emilim de sindirimde problem olduğu için mesela metformin kullananlarda B12 eksikliği oluyor. Evet, bu durum var ama burada sindirim enzimleri çalışmadığı için burada hem vitamin hem mineral eksikliklerini görebiliriz. Burada hipoglisemiye karşı daha sıkı bir izlem gerekir. Bunu biraz daha hem gastroenterolog hem endokrinoloğun beraberce incelemesi gerekir. Tip 2 hastalar için özellikle sindirim problemleriniz fazlaysa, yani ilaçtan kaynaklı olabilir, metformin gibi ilaçlardan veya hastalığın kendisinden kaynaklı olabilir. O yüzden pankreasın yapısal olarak düzeltilmesi lazım. Çünkü tip 2 diyabet teşhisi kondu size yanlışlıkla. Uzun süre bu sadece insülin düzenlemesiyle gitti. Enzimlerle ilgili gitmediyse problemlere yol açabilir ve tedaviniz eksik kalmış olabilir. O yüzden bunları bir belirtelim dedik.
Eğer siz de kendinizde sindirimle ilgili problemler görüyorsanız mutlaka bir doktora tekrar, gastroenterolog ve endokrinoloğa tekrar bir daha gitmeniz ve teşhisinizi netleştirmeniz lazım diyelim. Her zaman olduğu gibi efendim, sağlık zenginliktir. Sağlıcakla kalınız.